Merhabalar efendim. Şimdi ilk buluşmadan bahsedeceğim sizlere. Kadınlar, kadınlar için giyinir, erkekler için soyunur. Erkek ilk gün sizi alsın mı? Bir erkeği size davranışıyla puanlamayın ilk günlerde. Bir erkeği etrafına davranışıyla puanlayın. Taksi çağır bana deyin. Oturun masaya, ben gidiyorum deyin gidin. Mümkünse de bir 100 lira atın öyle gidin yani. Merhabalar efendim. Şimdi ilk buluşmadan bahsedeceğim sizlere. İlk buluşma önemlidir. Çünkü insanlar birbirleri hakkındaki kararı ilk 3 dakikada verirlermiş. İnsana göre değişiyor bu. Kimi 30 saniye diyor, kimi 7 dakika diyor. Ama bir gerçek var ki önce ilk izlenim önemli. İlk izlenim kendini taşımakla ilgili. Çirkinim, şişmanım, bu ara kilo aldım, etek darmış, ben ne giysem falan. Kadın ve erkekte böyle bir şey varsa kendinizi neyin içine rahat hissediyorsanız onu giyin. Kendinizi hangi ortamda daha rahat hissediyorsanız orada buluşmayı kabul edin. Zaten böyle planlı projeli gittiği zaman bir ilişki olmaz. Olacak ilişki başından bellidir de. Yine de ben diyorum, teknik açıdan söylüyorum bunları sizlere. Erkekler gözüyle sever, bunu asla unutmayın ama kusursuz olmanız gerekmiyor. Erkeklerin çünkü bazı baktığı 3G de değil artık 4G çıktı biliyorsunuz. Göz, gönül. G ile başlayan, gözden başlayan, güneye doğru inen bölgelerimiz. Erkekleri ilgilendirir daha çok. İşte onları da güzel sunmanın yolu illüzyon ve cazibe bizdedir. Bir kadının dik durup kendini taşıması o ilk izlenim, el sıkışı, oturuşu, kalkışı, kokusu, bakışı erkeği etkiler. Aa, sen 3 kilo fazlan bilmem ne. Elbisen markaymış, bunu erkek takmaz. Benim dünyada en sevdiğim yazar Oscar Wilde'ın bir lafı vardır. Kadınlar, kadınlar için giyinir, erkekler için soyunur. Ya biz böyle enayi gibi. Ay şu marka ayakkabıyı aldım. Ay gerçek biliyor musun şu kadar diye bütün maaşımızı verip krediyle çanta alırken erkeğin derdi senin kendini iyi göstermen. Al üstünü pazarda, al altını marka. Fark etmez, beğendiğin şeyi al. Yeter ki içinde iyi hisset. Paran varsa marka da al ama bu kadar zorlama yani. Erkek onun 1989 yılının klasik Hermes markası. Evet, Kelly çantası bu. Almak böyle zor, pembe rengi zor bulunuyor falan gibiyse zaten o erkek değil belli ki. Ondan kaç zaten. O tercihini yapmış. Ona hemcinsi gibi sarıl. Bu kadar detaylı biliyorsa. Markayı, modayı, hangisi gerçek, hangisi değil. Ya çünkü kız arkadaşın olabilecek kadar eşcinseldir ki ayıp değil, olabilir. Arkadaş olursunuz. Ya da ulan kadın marka mı giyiyor? Bunlar gerçek mi? Zengin mi? Yolumuzu bulur muyuz kafasındadır. Ha. O yüzden neymiş? Kendinizi rahat hissettiğiniz gibi giyiniyorsunuz ve kendinizi rahat hissedeceğiniz yere gidiyorsunuz. Gitmeyi teklif ediyorsunuz.
Erkek ilk gün sizi alsın mı? Bence almasın ilk buluşmalarda. Ben bir adamla arkadaşlarımız yaptı aramızda yıllar önce. Daha çok gencim, o da çok genç. Buluşalım diye o zamanın bir öğlen yemeği. Bakın ilk buluşmalarda öğlen yemeğini tercih edin. Akşam yemeğinden kurtulmak zor olur. Öğlen yemeği için buluştum. Ve daha önce de söylediğim gibi çok hoşlanmadığım için de hesabın yarısını ödedim yani. Adama hesap ödettirmedim. Gebe kalmadım. Adam zıbın gibi bir şeyle geldi buluşmaya. Boyu belimdeydi. Konuşması anlaşılmıyordu. Çok tatlı bir insandı. Çok yakın arkadaş olduk daha sonra. Benim tavırlarım sayesinde yakın arkadaş olduk. Çünkü ben orada ona arkadaş olabileceğimizi hissettirdim. Hesabın yarısını ödedim. Öğlen buluşması olduğu için tatlı söyle, arkadan şunu getir, üzerine şöyle bir kahve içelim. Ay ben seni bırakayım da. Kendi aracımla gittiğim için de o da kendi aracıyla gelmişti. Ayrı yönlerde oradan kolayca ayrılabildik. İlk buluşmada sevgili dostlar kötü bir şey olabilir. Adamı tanısanız bile kötü bir laf söyleyebilir, ağzından bir şey kaçırır, bir şey size dokunur. Onunla beraber olmak istemezsiniz. Aşırı sarkıntılık yapabilir. Akşamı başka türlü noktalamak isteyebilir. Mutlaka kendi imkanlarınızla gittiğinizi belirtin. Taksiye bineceğim diyorsunuz. Yok ben geçireyim seni taksiye, ne gerek var? Taksi çok iyi olmuyor. Çünkü taksi deyince adamlar ya kendileri bırakmaya ya da kendileri sizinle gelmeye kalkıyor. O yüzden ya bilmem kim olacak deyin, ya arkadaşınızın arabasını ödünç alın, ya bir arkadaşınız gerçekten sizi alsın. Bir şeyler yapın. Orada belli bir saatte ayrılmanın mantıklı yolunu cebinize koyun. Eğer iyi bir, uzun bir ilişki istiyorsanız. Bir, neydi? İlk izlenim. Rahat hissettiğiniz kıyafet, rahat hissettiğiniz mekan. İki, dönüş şartları. Herkes kendi imkanlarıyla gelsin. Normalde eski centilmenler kapıdan alır, kapıya bırakırdı da bunu ikinci buluşmaya bırakın. İlk buluşmada birbirinizden hoşlanmayabilirsiniz çünkü. Dönecek şeyiniz hazır olsun. Üç, efendim, en önemlisi. Adam seni zaten tavlamaya gelmiş oraya. Seni beğense de beğenmese de adamlar kadınlar ayır diyemez yani orada. Seni eciş bücüş bile bulsa sana bir hava atacak orada. O yüzden olduğu gibi davranmayabilir. Sana kibar olur ya işte şöyle ben böyleyim. Çok güzelsin falan. Sonra garson eş baksana gel oğlum ya buraya falan yapar. Sonra gider kapıda arabayı getir işte araya diye çağırır. Sonra gider ne bileyim hiç suçu olmayan şefi çağırtırır sana hava atacak güya. Bu yemeği ben geçen böyle yememiştim. Bu etin ortası pişmemiş. Bu balığın bilmem ne bu ne ya? Götür bunu getirsinler tazesini falan. Yani atarlar. Bu ayıdır, süzme. Ama sonra sana döner. Ne kadar güzelsin. Gözlerin ne kadar güzel. Dudakların ne kadar güzel. Ne kadar güzel konuşuyorsun filan der.
Bir erkeği size davranışıyla puanlamayın ilk günlerde. Bir erkeği etrafına davranışıyla puanlayın. Çünkü sizi elde etmek için Prens Charles rolü yapacaktır diyecektim ama Prens Charles en son sevgilisi Camilla'ya tamponun olmak istiyorum diye yazdıktan sonra <laughs> bu bir gerçek yalnız. Aşk yazışmalarındaki bir gerçek Prens Charles'ın. Neyse, parantez içinde Prens Charles'a geçirdikten sonra devam edelim. Ama en azından kibar bir adam yani, bunu biliyoruz. Sarayda mecbur kibar olmak zorunda en azından. Sana öyle davranabilir, el üstüne tutabilir falan. Ama etrafındakilere bak. Sokak hayvanına nasıl davranıyor? Kedi geldi diye sanki böyle bir şey gelmiş gibi mi yapıyor? Ne bileyim, orada bir kadın tuvalete gitti. Kafasıyla yolcu mu ediyor? Yoksa güzel kadına hem cinsimize biz de bakıyoruz. Şöyle bakarsın, kafanı çevirsin, böyle mi yapıyor? Bunlar ilk buluşmada sizin gözünüzün açık olması gereken noktalar. Şimdi üç etti, değil mi? Bir tanesi iyi hissettiğiniz gibi giyinmek. Abartmayın. Fazla takı takmayın. Nötr gidin. Erkekler bazıları kırmızı ruja, kırmızı tırnaklara bayılırlar. Bazıları French severler. Bazıları kısa tırnak. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz ilk buluşmada? Nude dediğimiz ten rengi ruj. Mümkün olduğu kadar yine ten rengi ojeler ve ortalama bir tırnak boyu. Ben şimdi mesela nail art eğitimi aldım biliyorsunuz. Şey tırnaklar moda ya, jel, taşlı tuşlu, panter. Sakın öyle gitmeyin. Adamın ne tür olduğunu bilemezsiniz. Ortalama. Çok böyle ha, buradan takmışım şeyleri, çıt çıtları, takmışım kirpikleri faraş gibi falan, öyle öyle değil yani. Orta yolu bulun. Sonra adamı tanıdıkça onun zevkine göre giyinmeye başlarsınız. Siyah hoş bir elbise giyin, orta boy. Ne bileyim, gündüz buluşuyorsanız bir kot, bir pantolon, beyaz bir tişört, ne bileyim siyah bir blazer veya kot bir mont falan, böyle bir tatlı gidin yani. Hani ağır gitmeyin. Saatine yerine göre gidin. İkincisi kıyafetten sonra rahat hissettiğiniz ortam. Daha önce bildiğiniz bir ortama gidin. Tuvalete muvalete ararken şapşala dönmeyin. Ben bir kere öyle şapşala döndüm. Topuğum da kırıldı. Yerdeki o rabıtaların arasında kaldı restoranda. Keklik gibi seke seke akşamı bitirdim. Üstelik ilk buluşmaydı. Ve <laughs> Allah'tan manyağım ve pişkinim. Sürekli güldüm halime. Kendi kendime gülüyordum. Ulan diyordum şu an. Hale bak ya. Ayakkabı var, topuk yok. Adam da öğrendi. Baktı karşıdan ben hop bir de hop bir de hop bir de geliyorum. Normalde adam hani yolcu etmiş, ayağa kalktı. Çok kibar bir adamdı ben lavaboya giderken. Ben dedim gelmene gerek yok dedim. O da iğrenç bir şey. Bekçi gibi kapıya adam mı dikeceğim? Nerede görülmüş yani? Ama en azından bir hamle yaptı. Ayağa kalktı. Bak bunu yapacak adam. Ben lavaboya gidiyorum. İşte adam değil o. Şöyle bir masaya kadın geldiğinde şu hareketi bak. Hani bir kalkıyorum veya kalkarken kadın mutlaka Bunu yapacak. Neyse gelirim ben dedim. Sağlammış langır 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 giden 1.80'lik kadın tek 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 diye döndü. Adam böyle oldu. Ha? Şimdi topuk da elimde, tamam mı? O topu ben ne yapayım abi? Çantam yok, lavaboya gittiğim için almadım. Elimde gizliyorum. Dekolteme koyacağım neredeyse topu. Rezillik rezillik. Adam da bana yaranmak için ay topuğu yaptıralım mı? Ay bu saatte şey bulalım mı? Açık lostra bulalım mı? Dedim yok, yok anam yok. Bulmayalım zaten. Benim özgüven gitmiş, keyfim <laughs> kaçmış. Ayakkabılarıma bayılıyordum. Onlar gitmiş falan. Ben öyle ceylan gibi, keklik gibi seke seke o akşamı tamamladım. Yani kendinizi rahat hissettiğiniz bir yerde olun mutlaka. Rahat şeyler giyin dediğim gibi. Benimki gibi böyle topukluyla rabıtalı mekana gitmeyin işte. Ondan sonra üçüncüsü adamın size değil, bütün etrafındaki insanlara davranışlarını gözlemleyin. Çünkü gerçek yüzü odur. Üçüncü gün size de öyle davranacaktır. Dördüncüsü her zaman kendinizin oradan ayrılabilecek bir ulaşım vasıtası olsun. Adamın yaptığı herhangi bir taşkınlık, herhangi bir gıcıklık, sapkınlık, sizi rahatsız eden en ufak bir şey söylemekten çekinmeyin. Gebe değilsiniz. Tohumuna para vermediniz adamın. Yani ne var be? Tatlıyı bile söylemeyin. Kalkın gidin ya. Hoşça kal deyin. Önce lavaboya gidin. Adamı bırakmak istiyorsunuz ya. Olmadı ya o iş. Kabalık etti ya. Lavaboya giderken hemen oradaki şeye söyleyin. Metrotele, valeye, garsona. Taksi çağır bana deyin. Oturun masaya, ben gidiyorum deyin gidin. Mümkünse de bir 100 lira atın öyle gidin yani. Yani adam bir daha aramasın veya ulan kadına da yedirdik içirdik. Arkanızdan konuşturmayın, gebede hissetmeyin. İşte bunlar ilk buluşmada genellikle bir insanı tanımak için yapılacak şeylerdir. Beklentinizin çok üstünde davranılırsa size, çok iyi hissederseniz ve adamdan çok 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 hoşlanırsanız neler olabilir? Bunları da bir sonraki bölümde anlatırım. Ne beklemeniz ve nasıl davranmanız gerekir? İşte bu sırrı daha sonra anlatacağım. İlişki videolarımı izlemeye devam ederseniz ve abone olmaya üşenmeyin. Yoksa vallahi yapmam ha. Kalırsınız öyle ilişkisiz. Söylüyorum burada. Öpüyorum çok. Bay bay.